Biz onların anısına burada bir Fatiha okuyup ruhlarına bağışlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ım okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, bütün peygamberlerin, sahabe-i güzin, ensar ve muhacirin, tüm şehitlerimizin ruhlarını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Allah'ım bundan dört sene, on dört sene önce on sekiz Ağustos'ta menfur saldırıda hayatını, hayatını kaybeden polislerimize ruhlarını hediye ediyoruz. Sen hissedar eyle ya Rabbi. Onları rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyoruz. Geride kalan ailelerine sabrı cemil ve metanetler ihsan eyle. Devletimize, milletimize zeval verme ya Rabbi. Ordumuzu, askerimizi, polisimizi her türlü tehlikelerden, terör belasından sen muhafaza eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Cenab-ı Hak emniyet mensuplarımıza sabırlar ihsan eylesin.